Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün birlikte çok güzel bir aksesuar yelek çalışması yapacağız. Hem çocuklar hem gençler hem yetişkinler için uyarlayabileceğiniz güzel bir çalışma olacak. Şöyle ihraç fazlası bir ip kullanacağım ben. Kalınca bir ip, böyle orta kalınlığı aşkın bir ip. dört milimlikte tığım var. Sizler de kullanacağınız ipin kalınlığına göre tığ numarası tercih edin lütfen. Hemen ipimi kenara alacağım. Anlatıma geçmeden evvel de eğer ki kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizlere destek olmanızı rica edeceğim. Sonrasında hemen anlatıma başlayacağız. Benim şöyle ön hazırlığım da var bu defa. E, motiflerimi hazırladım. beş adet motiften oluşan bir yelek olacak. E, arka kısım üç motif, önlerde birer e, motiften iki tane olmak üzere toplamda beş motifimiz olacak. üç motifim şöyle parça halinde, bunlar arkalar. Birinde de bu şekilde bir ek var. Omuzunda askı kısmı. Bunu da hazırladım. Ee, şimdi kalan kısmı da birlikte hazırlayacağız. Zaten şu kısım aynı. Dolayısıyla bu şekilde dört beş tane yaptıktan sonra ikisinin üzerine e, üstteki askı kısmını ekleyerek tamamlamış olacağız. Şimdi hemen anlatıma geçelim. Başlangıç olarak hemen ilmeğimi atıyorum. yedi tane zincirle başladım ben. beş, altı, yedi zincir çekebilirsiniz. İpin kalınlığına göre, elinizin durumuna göre şöyle yedi zinciri çektikten sonra en baştaki zincirin içerisinden tığımı geçirdim. İlmeğimi aldım. Aldığım ilmeği de tığımdakinden kaydırarak bir tane zincir çekip böyle bir halka oluşturmuş oldum. bir, iki, üç zincir daha ekledim buraya. İpi tekrar üzerine aldım. Oluşturduğumuz boşluğun içerisinden, hatta şu ipi de şöyle alalım, orası da temizlensin. Bir ilmek çıkardım. bir, iki, üç kere de çıkarıyorum. Üçlü trabzan yaparak tekrar ilmeğimi aldım. Bir ilmek daha çıkardım. İpimde e, tığımın üzerinde üç tane ipim var. bir, iki, üç hamlede hepsini örmüş oldum. Baştaki zincirle birlikte üç tane oldu. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum. İpi tekrar üzerine aldım. Aynı boşluğun içerisine yine üç tane yan yana üçlü trabzan yapacağım aynı şekilde. Toplamda böyle üçlü gruplardan beş tane olacak arkadaşlar. İkinciyi de yaptım. bir, iki, üç zincir daha çekiyorum. Araları da aynı şekilde üç zincir olarak ilerleyecek. Şimdi beş tane yapalım hemen.
iki ve üçüncü, bir, iki, üç, dört oldu. Şöyle hemen yaklaştıracağım. üç zincirimi çektim ve beşinci grubu yapıyorum buraya. Bu sayede motifimiz beşgen olacak. üç tane trabzanımı yaptım. Tekrar bir, iki, üç tane zincir çektim. En baştaki zincirin tepe noktasından tığımı geçiriyorum. İlmeği aldım ve tığımdaki ilmekten de geçirerek ilmek kaydırma yaparak sabitlemiş oldum. Şuradaki kalan ipi hemen bir keseceğim. Burada ilmek kaydırmamı yapmıştım. Zincir çekmeden hemen yandaki trabzanın tepesinden tekrar bir ilmek kaydırma yapıyorum. Ve şu boşluk kısmından batıyorum. Yine ilmek kaydırma yaparak buraya geçmiş oluyorum. bir, iki, üç, dört. Toplamda dört zincir, zincir çektim. İpi tekrar üzerine aldım. Boşluğun içerisinden ilmeğimi çıkarıp yine trabzanlarımı yapmaya başlıyorum. En baştaki zincirle birlikte yine üç tane olacak burası. Yani iki tane daha trabzanımı yaptım. üç zincirimi çektim. İpi üzerine aldım. Boşluğa tekrar aynı boşluğun içerisine tekrar batarak üç tane daha trabzanımı yapıyorum. Şimdi aynı boşluğa iki tane üçlü grup yaptım. Şöyle bu noktada bir tane zincir çekip ipi tekrar üzerine alıp bir sonraki boşluğun içerisine geçiyorum. Burada yine şu noktada yaptığımız aynı işlemi yapacağız. üç tane trabzan, üç zincir ve tekrar aynı boşluğun içine üç tane daha trabzan. Üçüncüyü de yaptıktan sonra yine bir zincir çekiyorum. İpimi üzerine alıp bir sonrakine geçiş yapıyorum. Bu şekilde sırayı tamamlayacağız. Evet, sıranın sonuna kadar geldim. Şöyle en baştaki zincirin tepesinden ilmekten geçiriyorum tığımı. Çıkardığım ilmeği de yine tığımdakinden geçirdim. Hemen yandaki trabzanın üstünden tekrar ilmek kaydırma ve sıradaki boşluktan tekrar ilmek kaydırma yapıp hemen zincirimle sabitliyorum. Buraya bu şekilde sırayı tamamlamış oldum. Şimdi tekrar üç tane zincirimi çekiyorum. İpi üzerine aldım. Aynı işlemi uygulayacağım. üç tane trabzan, bir, iki, üç tane zincir, ipi üzerine alıp yine üç tane trabzan. Sonrasında bir zincir çekeceğim yine. İpi üzerine aldım. Şimdi şurada bakın. Alttaki üçlü trabzanın sondakine hemen batıyorum tepesine, bir trabzanımı yaptım.
Araya bir zincir, tekrar üzerine aldım. Bir boşluk bırakıp sıradaki orada zincir çekmiştik, onu boşluk sayıyorum. Buradaki trabzanın tepesine batıyorum. Bir zincir çektim, üzerine aldım, ara kısma geçtim. Yine üç zincirimi çekeceğim. üç tane daha trabzan yapacağım. Bu, bu sırada bu şekilde arkadaşlar. Şöyle kenar kısımlardaki trabzanların üstüne birer tane trabzan ekledik. Aralar birer zincir. Köşeler değil tabii ki, şu köşelerde yine üç çekiyoruz. Düz kenar kısımlar birer zincir. Devam ediyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Sıranın sonuna kadar aynı şekilde devam. Sırayı tamamladım. Bir sonraki sıraya aynı şekilde geçiş yaptım ve bu ilk boşluğu doldurdum. Bir tane zincirimi çektim, ipi üzerine aldım. Yine buradaki üç trabzanın en sonundaki trabzanın tepesine batıyorum. Bir trabzan, bir zincir çektim. Sıradaki trabzanın tepesine. Araya bir zincir, sıradakinin tepesine. Araya bir zincir ve sıradakinin tepesine yine üçlünün en sonundaki oluyor burası da. Sonrasında bir zincir çekip yine köşe boşluğa geliyorum. Köşeye aynı şekilde uyguluyoruz. üç trabzan, üç zincir ve üç trabzan daha. Bu şekilde yapacağız bu sırayı da. Bundan sonraki sıralar da aynı şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Hemen şuradaki son trabzanımı da yapayım, bir göstereceğim. Şöyle, bundan sonrasında ben e, kameramı durduracağım. Çünkü aynı şekilde ilerliyor. Buradan başlayacağız yine. E, aynı noktaya altı tane trabzanımızı yaptıktan sonra bir sonraki sırada da hemen şuradakinden başlayıp bir, iki, üç, dört, beş, altı tane trabzan yapmış olacağız. Yani şöyle düşünün. Köşelerden sonra bakın, köşeleri saymadan iki trabzan burada, dört trabzan bu sırada, altı trabzan sonraki sırada, sekiz trabzan bir sonrakinde derken bu şekilde büyüyecek. Motifimiz gidişat aynı, mantık aynı, hiçbir farkı yok. Hemen şuradan da göstermek istiyorum bakın. Şöyle baktığınızda zaten aralardaki trabzanları hep e, bu köşelerdeki üçüncünün tepe noktasından başlıyor. Aynı şekilde aynı noktada bitiyor. Bu şekilde ilerliyor. Peki bedeni nasıl ayarlayacağız? Tamamen e, örnek veriyorum. Diyeceksiniz ki sekiz yaşında bir çocuk için yapacağım. Ne kadar başlayayım? İşte kırk altı beden için yapacağım. Ne kadar başlayayım? Hani bunlar her zaman e, sorulan sorular olduğu için e, geleceğini bildiğim için söylüyorum arkadaşlar. Bakın arkada üç motifimi şöyle birleştireceğim.
Evet, kameramı şöyle biraz hemen yukarıdan ayarladım. E, motiflerimi de yan yana koydum. Böyle kenarları birleşecek şekilde üç kısımdan birleştireceğiz. Burası arka kısmı olacak. E, beden kısmı da bakın şurası. Yapacağımız sırt ölçüsüne göre, sırt genişliğine göre e, burayı ayarlayarak yapabiliriz. Bu benim elimdeki e, genç yetişkin bir e, yelek olacak. E, otuz altı otuz sekiz beden olur diye tahmin ediyorum bittiğinde. Ölçmedim. Ben zaten göz kararı başladım, o şekilde yapıyorum ama dediğim gibi e, genç yetişkin için uygun olabilecek e, bir ölçüde olacak. Bu şekilde daha küçük isterseniz sadece sıra sayısını azaltmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. İki motifi yan yana koyduğunuzda sıra sayısının yeterli geldiği genişlikte bırakarak aynı şekilde devam ettirebilirsiniz. Bütün motifler aynı sayıda olacak. Yani aynı sıra sayısında olacak. Onun dışında bir detay yok. Bu şekilde şu kısımdan bedenini ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz genişliğe göre, ister yapacağınız kişiye ölçerek, isterseniz kıyafetlerini ölçerek yapabilirsiniz bunu da. Şimdi devam edelim. En son burada kalmıştık. Ben şimdi bu mantıkla devam edip ilerliyorum ve sıra sayıma hemen bir bakacağım. Bakın orta kısmı da saydığımda bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra yapmışım ben. İpim kalınca bir ip, zaten orta kalınlıktan daha kalın demiştim. E, bu şekilde e, devam edeceğim. Aynı bunun gibi bunu da sekiz sıraya, altı sıraya çok pardon tamamlayacağım ve sonra yine birlikte ilerleyeceğiz. Evet, motifimi tamamlayıp geldim. bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra yaptım. Sıranın sonundayım şimdi. üç tane motifimi bu şekilde bitirdim arkadaşlar. Sıranın sonuna geldiğim noktada orada düğümümü attım, ipimi kestim. üç motifim bu şekilde. Önler için olan motifimde ise askı detayını uygulayacağız. Şimdi şuradan hemen ben birini hazırladım zaten. Diğerini de birlikte hazırlayacağız. Buradaki uzunluk da yine yapacağınız kişiye göre, boyuta göre ayarlanabilir. Ölçerek ayarlayabilirsiniz burayı da. Ona da bakalım hemen şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sıra yapmışım ben. Sırayı bitirdiğim yerde hemen son sıramı bitirdim. İlk ilmek kaydırmamı yaptım. Burada bir, iki, üç tane zincirimi çektim. İpimi üzerine aldım. Orta kısımdan üçlü trabzanımı yapıyorum. Yine üç tane. Buradan sonrası çok e, hızla ilerliyor. Bir çırpıda yapıyorsunuz zaten. Şurası biraz gevşek kaldı. üç trabzanımı yaptım. üç tane zincir çektim. Tekrar aynı noktaya bir, iki, üç tane trabzanımı yapıyorum. İpi tekrar üzerine aldım. Bakın alt sıradaki son trabzanın bir, iki, üç trabzanın sonuncunun üstüne battım. Şöyle çok kısa tutmadan, sıkı yapmadan yine buraya trabzanımı yaptım. bir, iki, üç zincirle döndüm. İpimi üzerine alıp orta kısımdan yine devam ediyorum. üç trabzan, üç zincir ve üç trabzan. Tekrar üç trabzan yapıyorum. Sonrasında tekrar ipi üzerine aldım. Alttaki üç tane zincirimizin hemen tepe noktasından şöyle batış yaptım. Buraya yine üçlü trabzanımı yapıyorum. Burada tekrar üç tane zinciri çekip çevirdikten sonra aynı şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Çevire çevire bu şekilde ilerleyeceğiz. Kenar kısımları kasarsa eğer üç zincir benim için yeterli oldu. Siz dörtlü çekebilirsiniz. Ama o zaman trabzanı da dörtlü trabzan yapmanız gerekmekte. Onu da söylemiş olayım. Ve şimdi tekrar burayı tamamlıyoruz. Ben videomu durdurayım. Hemen tamamlayıp geleceğim. Bu şekilde ilerliyorum. Evet, şöyle bitirip geldim. Burada hemen son ilmeğimi attıktan sonra ipimi keseceğim. Burayı da düğümlemiş, kapatmış olacağım arkadaşlar. Şimdi ekleme kısmını e, yine birlikte yapacağız. Evet, şu iki parçayı birleştirip geldim ben. Ekleme detayını denerken zaten hemen bir motifimi de hem buradan hem buradan birleştireceğim ve e, arka kısmını tamamlamış olacağız biliyorsunuz. Şimdi burada yaptığımın aynısını şu uçtan başlayıp e, şu uca kadar giderek e, bitirmiş olacağım. Yine aynı şekilde. E, isterseniz iğne ile dikebilirsiniz. Ben tığ ile ilmek kaydırma yöntemiyle yaptım. İsterseniz aynısını yapabilirsiniz. Görüyorsunuz gayet muntazam e, ve düzgün bir birleştirme oldu. Hemen başlayalım. İpimi alıyorum şöyle uç kısımdan, orta noktadan sağ tarafta olan motifimden geçiriyorum. Buraya bir ilmek attım başlangıç olarak. Sonrasında orta kısımdaki yine ilk telden şöyle tek telinden geçireceğim ilmeğimin. Aynı şekilde sol tarafta kalanın da orta kısmından üstte kalan telden şöyle alıyorum. İkisini birlikte ilmek kaydırıyorum. Hemen yan taraftan bakın üst tarafta kalan teli bir buradan bir buradan karşılıklı olarak alıyorum.
İlmek kaydırıyorum. Bir sağdan tek tel aldım ben. Yani ikisi de alınabilir. Birazcık daha kalın, kaba durur. Böyle hani boyutlu gibi durur. Tercih sizin. Bu şekilde bir sağdan bir soldan alıyorum. Hepsini birden çıkarıyorum. Karşılıklı olarak ilerlemesi önemli olan, zaten düzgün duracaktır. Onun dışında ekstra bir detay yok. Şimdi bu şekilde ilerleterek birleştireceğim. Biraz önce gösterdiğim gibi tekrar bir göstereyim motifimi. Gidişat bu şekilde arkadaşlar. Ön arkası gayet düzgün, muntazam bir birleştirme oluyor. Şöyle bir motifin iki kenarını, yani birer kenarını, bu iki kenarı birbirine birleştirdim. Ee, kalanı da bir buradan bir de buradan birleştirerek böyle bir şekil yapmış olacağız. Hemen şuradan başladım. Şurada bitireceğim. Tamamlayıp geliyorum. Evet, şöyle tamamlayıp geldim. Gördüğünüz gibi şu noktada bitirdim. Şimdi diğer ön parçaları ekleyeceğiz. Hemen şöyle çeviriyorum. Arka kısmın ters yönü kendime bakacak şekilde motifimin bir tanesini buradaki motifin üzerine, bir diğerini de bu tarafa şu şekilde koyarak şimdi eklemesini yapacağız. Hemen ipimi aldım. Önce omuz kısımlarından birleştirmemizi yapalım. Sonra da kenarlarını birleştirelim. Şu kısımda bakın şöyle yapacağım. Şu iki bölümü birleştireceğim arkadaşlar. Yine aynı altta yaptığım gibi kameramı yaklaştırayım. Altta yaptığım teknikle yapacağım. Şu köşe noktasında altı tane trabzanımızın en başındakinden önce bir ipimi sabitleyeceğim. Sonra en baştaki trabzanın tek telini bir sonrakinin şu üsttekileri alalım. Bu şekilde bir sağdan bir soldan olarak birleştireceğim. Göründüğünü düşünüyorum ama şöyle tekrar bir ayarlama yapayım. Burada direkt zincirin içinden de geçebilirsiniz, boşluk kısmından, ya da yine e, zincirin telini de alabilirsiniz. üç tane de bu noktadan birleştirdim boşluk kısmından. Sonra yine trabzanların üstüne bu şekilde birleştiriyorum.
İplerimi arka tarafa geçireceğim. Şöyle. Burası tamamlanmış oldu. Şimdi karşı tarafı da aynı şekilde birleştirip geliyorum ben. Evet, iki omuzu da birleştirdim. Şöyle hemen şimdi kenar kısımlara geleceğiz. Bakın, e, omuz kısmından sağa sola iki kenar ve şu köşeden hemen burayı, şuradan da burayı birleştireceğiz. Yine aynı yöntem, arka kısmı birleştirdiğim gibi birleştirmemi yapıp geliyorum. Burayı çekmeyeceğim. Aynı şekilde zaten iki tarafı da birleştirip gelelim hemen. Birleşecek kısımları tamamladım. Şöyle yeleğimiz bütün hale geldi. Şimdi sadece kenar tığlaması kaldı. Kenar kısmından bir uçtan başlayacağım. Şöyle yaka kısmını, sonra alt kısmını ve başladığım noktada bitireceğim. Aynı şekilde kolları da e, tığlama yapacağım arkadaşlar. Hemen ipimi alıyorum. Şöyle herhangi bir köşeden sabitleyerek başlayacağım. Nereden başladığınız önemli değil. Zaten başladığınız noktaya geri geleceksiniz. üç zincir ile başladım. İlmeğimi aldım. Şöyle ikili trabzan yaparak ilerleyeceğim. Her trabzanın üzerine bir tane, her boşluğa bir tane şeklinde. Bakın burada zincir boşluğu var. Boşluğa battım. Yine bir tane ikili trabzanımı yapıyorum. Tığ numaramı bir tane küçük kullanabilirim burada. Dış kenarın, bakın şuradaki kısmın düzgün durması için ayarlayabilirseniz bir tık böyle toplu örmeye gayret edin. Değilse yarım numara ya da bir numara ince tığ kullanın. Ben şimdi başladığım noktaya gelene kadar bu şekilde devam ediyorum. Dediğim gibi ekstra hiçbir şey yok. Her trabzanın üstüne ve boşluk kısımlarda da her zincir boşluğuna bir tane batarak ilerleyeceğim. Hem dış kenarını hem kol kenarlarını bu şekilde çevreleyip bitireceğim. Evet, şöyle başladığım noktadan ilk köşeye kadar geldim. Burası iki önün birleştiği nokta arkadaşlar. Şöyle de göstereyim bir. Bunun bir tarafına düğme, bir tarafına ilik yapılacak. Dolayısıyla ben hemen şuraya üç tane boşluk kısmına yine trabzanımı yaptıktan sonra burada düğmeyi e, şu şekilde geçirebilecek kadar bir e, zincir çekiyorum. İpimi üzerine tekrar aldım ve yine Yine aynı şekilde trabzanımı yapıyorum. Aynı boşluğa, bu köşe noktasına üç tane trabzan yaptıktan sonra aynı şekilde ilerleyeceğim. Bakın şurada e, kullanacağınız düğmeye uygun şekilde bir boşluk bırakarak devam edebilirsiniz. Ben de aynı şekilde yine devam ediyorum. Sadece tek köşede yapacağız bunu. Yani tek önde, diğer tarafa düğme olacak arkadaşlar. Şimdi başladığım noktaya kadar devam. Evet, şöyle yaka kısmına geldiğimde her üç zincir çekmiştik hatırlıyorsunuz. Her birinin içine üçer tane trabzan yaparak ilerliyorum. Burada da zincir sayısında trabzan yapılacak arkadaşlar. O şekilde devam ediyorum. Evet, bütün kenarlarını tamamlayıp geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu noktaya bir tane düğme dikerek şu şekilde ilikleyerek kullanacağız. Gördüğünüz gibi ister bolero olarak, ister cepken yelek olarak, isterseniz aksesuar yelek olarak gömlek üzerine, body üzerine istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Kız çocuklarımız için, gençler için, yetişkinler için gayet hoş bir model. Bu şekilde tamamlamış olduk. Umarım sizler de beğenirsiniz. Hafif ılık bir ütü basacağım. İpimin yapısı itibariyle de hafif böyle bir e, dalgalanması var. O da ılık ütü sonrasında geçmiş ve düzelmiş olacak. Bu şekilde takıldığınız bir yer olursa yorumlardan sorabilirsiniz. E, görüş ve önerileriniz için yine yorumlarda buluşabiliriz. Yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Videolarımızın devamlılığı için beğenmeyi, yorumlarla desteklemeyi lütfen ihmal etmeyin. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın.